seksen yedi saat sonra Cebrail Mahallesi'nde bir kız çocuğu sekiz saat çalışmanın arkasından sağ çıktı. dört yaşında bir çocuk, kız çocuğu. Şu an Kocaeli İtfaiye, Kocaeli İçsu, Konya gönüllüler tarafından sekiz saatlik çalışmayla enkazın altından bir kız çocuğu çıkartıldı. Canlı, sağlık durumu iyi. Annesi de çıkartılacak. Annesinin durumu da iyi.
Abi bir saniye, tamam. Sağlıkçı nerede? Burada. Götürüyoruz, tamam. Bir saniye. Bir bırakın sağlıkçı.
Bir çek. Video mu? Video. Açık.
Evet, Yusuf. Kocaeli Büyükşehir İtfaiye ekibi geldi. Polisiyle, A takımıyla Allah nasip ederse kurtaracağız. Sana ulaştık. Her yerini temizledik, taşlarını. Yerimiz sıkıntı. Ama inşallah kurtaracağız Allah'ın izniyle.
Az kaldı abi.
Tamam.
Haydi.
Dur, dur. Dur. Tamam dur. Bir dakika. Şimdi oynama bir dakika. Termeli, termeli ver abi. Ver.
Al şunu abi. Ver abi bunu.
Hadi geçmiş olsun. Seçkin sen çık abi. Seçkin sen çık oradan.